Sabah.
Ne diyorsun şuna?
Fotoğraf mı çekiyor bana?
Pozu iyi veremedin, çekmeyeyim. Seninkini çekeyim en iyisi. Aa, dişlerin çok sırtardı, seni de çekmeyeceğim. Uuu, sen de çok şişman görünüyorsun böyle. Sen de çekmeyeceğim.
Çekiyor ha, farkında mısın?
Oo, Mehmet'i çekeceğim. Çok güldün sen de ya.
Mehmet abi bir şey
En iyisi Kadir'i çekeyim ben. Yan bakayım, seni de çekmeyeceğim. E niye dik bakmıyorsun şöyle? Kim ulan bana yan bakan diye abi ben değil.
Ben de öyle nasıl abi? Her şöyle duruyor şöyle bak. Yan bakıyor ya.
Ne ne ne? Bana mı dedin? Bana mı?
Al gözümden. <laughs>
Aman ey.
Aman ey. Aman. Aman.
Nasıl deri aman ey aman ey.
Sen de beni çekmiyorsun anan anan. Sinek, bu sinek muhakkak köyden geldi. Bizden aralaşmıyor.
Ha,
Hemşerisi ki o bakımdan.
<laughs>
Gidecek.
hemşeri. Adam
Anne.
Sen hiç Counter Strike oynadın?
Yok, ben dinlemek
Ben her gün oynardım ha.
Ben de.
Nerede?
İnternet.
Nerede internet?
İnternet.
Ben doldurup İçinde mi? Seninkinin içinde.
Okulda da. Okulda da oynuyorum.
Tamam bitirmiyor.
İnternet kafede.